Salih Bey'le Ayşe Hanım sabah 6'da kalktılar. Birlikte kahvaltı hazırladılar. Çocukları Gökçe ve Turan henüz uykudaydı. Ayşe Hanım önce Gökçe'ye sonra Turan'a seslendi. Turan hemen kalktı ve elini yüzünü yıkadı. Kahvaltı masasına geldi. Salih Bey, Turan sınavın nasıl geçti? Güzeldi baba. Ankara'ya ne zaman döneceksin? Bir hafta sonra. Ayşe Hanım Gökçe'yi uyandırmaya çalıştı. Gökçe kızım kalk hadi, herkes seni bekliyor. Ayşe Hanım Gökçe'yi uyandırmaya çalıştı. Gökçe kızım kalk hadi, herkes seni bekliyor. Geç kalacağız dedi. Gökçe çok uykusuzdu. Gözlerini açamadı. Anne ben kahvaltı etmeyeceğim. Beni kahvaltıdan sonra uyandır. Ayşe Hanım mutfağa gitti ve kahvaltı masasına oturdu. Biz başlayalım. Afiyet olsun. Gökçe lise son sınıf öğrencisiydi. Bir haftadan beri okuldan sonra çay bahçesine gidiyor. Oradan akşama kadar çay topluyor. Dün cumartesiydi. Bu yüzden Gökçe bütün gün çay bahçesindeydi. Bugün de orada olacak. Abisi Turan ise sınavdan sonra memleketine geldi. Turan için çay toplamak çok eğlenceli bir işti. Gökçe lise son sınıf öğrencisiydi. Bir haftadan beri okuldan sonra çay bahçesine gidiyor. Oradan akşama kadar çay topluyor. Dün cumartesiydi. Bu yüzden Gökçe bütün gün çay bahçesindeydi. Bugün de orada olacak. Abisi Turan ise sınavdan sonra memleketine geldi. Turan için çay toplamak çok eğlenceli bir işti. Kahvaltıdan sonra Gökçe de ailesine katıldı. Çay makaslarını, çuvalları aldılar ve bahçeye indiler. Çay işçisi de geldi. Salih Beylilerin çay bahçesi çok büyüktü. Fakat komşularının bahçeleri de büyüktü. Herkese işçi lazımdı. Bu yüzden Salih Bey sadece 10 kişi buldu. Herkes bahçeye geldi. Saat tam 8'de işe başladılar. Her yer çamurdu. Çay bahçesi çok dikti. Bu yüzden orada hareket etmek zordu. Gökçe bugün çok ağırdı. Çay makasını zor kaldırdı. İlk anda ellerinde bir acı hissetti. Bahçede eldiven taktı ama gene de parmakları şişmişti. Akşama kadar çay makası kullanmak zor bir işti. Normal şartlarda çayın üstünden 2,5 yaprak kesiyorlar. Fakat makas bugün Gökçe'nin elinden kayıyor ve her seferinde daha fazla yaprak kesiyor. Durdu, eldivenleri çıkardı ve ellerine baktı. Parmakları daha da şişmişti. Bir çaydan çıplak elleriyle 2,5 yaprak kopardı. Yaprakları avucuna aldı ve kim bilir bu yaprakları çayını kim nerede içecek diye düşündü. Tekrardan giydi. Makası ellerine aldı. Yaklaşık 30 dakika daha çay kesti. Sonra hızlandı. Ellerinin acısını unuttu. Tam bu sırada babası yanına geldi. Kızım sen ne yapıyorsun? Gökçe şaşırdı. Çay topluyorum. Bugün beyaz çay için tomurcuk toplayacağız. Dün söyledim. Beni duymadın mı? Affedersin baba. Unuttum. Salih Bey tekrar çay sırasına döndü. Gökçe'nin canı sıkıldı. Beyaz çay için çayların en üstündeki tomurcuklar toplanıyor. Tomurcukları toplamak zor oluyor. Tomurcukların sayısı normal çay için toplanan yapraklardan daha az. Bu yüzden beyaz çay yeşil ve siyah çaydan daha pahalı.
Gökçe o anda bir şey hatırladı. Bu çok faydalı bir çaydı. Fakat beyaz çayı az sayıda insan içiyor. İmparator gibi. Bu yüzden diğer adı İmparator çayıydı. Gökçe sadece beyaz çay için imparator olmak isterim diye düşündü. Kendine güldü. Sonra da Artvin'in bu dağ köyünde çay toplamak imparator olmaktan daha güzel diye düşündü. Çünkü Gökçe burada doğanın içindeydi. Burada mutluydu. Gökçe o anda bir şey hatırladı. Bu çok faydalı bir çaydı. Fakat beyaz çayı az sayıda insan içiyor. İmparator gibi. Bu yüzden diğer adı İmparator çayıydı. Gökçe sadece beyaz çay için imparator olmak isterim diye düşündü. Kendine güldü. Sonra da Artvin'in bu dağ köyünde çay toplamak imparator olmaktan daha güzel diye düşündü. Çünkü Gökçe burada doğanın içindeydi. Burada mutluydu. Hanım saat 10'da eve gitti ve yemek hazırladı. Bahçedekiler saat 12'ye kadar çay topladılar ve sonra yemek molası verdiler. Gökçe yemekten sonra çay demledi. Oradaki herkese çay ikram etti. Bu sırada çay hakkında bir sohbet vardı. İşçilerden biri Salih Bey'e şöyle sordu. Salih Bey, biz çayı kaç ülkeye satıyoruz biliyor musunuz? Satıyoruz Belçika, Japonya, Gana, Çin ve daha birçok ülke. Çin mi? Evet, niye şaşırdın? Çay dünyaya oradan yayıldı. Japonya'da da çay tarihi çok eski değil mi? Oralarda daha çok fazla çay var. Satıyoruz Belçika, Japonya, Gana, Çin ve daha birçok ülke. Çin mi? Evet, niye şaşırdın? Çay dünyaya oradan yayıldı. Japonya'da da çay tarihi çok eski değil mi? Oralarda daha çok fazla çay var. Kış mevsimini hatırla. O zaman çay çiçeği açıyor. Üzerine kar yağıyor. Dünyanın başka hiçbir ülkesinde çay çiçeğinin üzerine kar yağmıyor. Yani çaydaki mikroplar doğal yollarla ölmüyor. Bu yüzden onlar tarım ilacı kullanıyorlar. Oysa kar buradaki çayın mikrobunu öldürüyor. Bu durum Türk çayının doğal ve değerli yapıyor. Salih Bey anlattı, oradakiler dinledi. Bu sırada Gökçe sürekli çay getirdi. Sonunda kendine de bir bardak çay koydu. Fakat bir saatlik mola bitti. Ayşe Hanım, kızım sen çayını iç sonra gel dedi. Ama Gökçe beklemedi. Kalktı, herkesle birlikte bahçeye indi. Yeniden işe başladılar. Gökçe artık daha hızlıydı. Bir ara ellerine bakmak istedi. Eldivenlerini yeniden çıkardı. Parmakları iyice kızarmıştı. Çıplak elleriyle bir yaprak kopardı. Kim bilir bu yaprağın çayını kim nerede içecek diye düşündü. Gökçe eldivenlerini giydi ve yeniden işe başladı. Bu sırada Turan'ı gördü. Turan bahçedekilere yağmurluk getirdi. Gökçe'nin yanına geldi ve ona da bir yağmurluk verdi. Gökçe gökyüzüne baktı.
Kara bulutları o zaman fark etti. İlk damlaları yüzünde hissetti. Sonra birden şiddetli bir yağmur başladı. Herkesin üzerinde yağmurluk vardı. Gökçe de yağmurluğunu giydi. Yağmur son günlerde hep çok şiddetliydi. Ama daha çok işleri vardı. Sonra bu çayları çuvallara dolduracaklar. Çuvalları çelik halatlara bağlayacaklar. Aşağıdaki düz araziye indirecekler. Üstelik bu işi her gün tekrar edecekler. Çay bitecek ve onlar da çuvalları kamyona yükleyecekler. Çaylar fabrikaya gidecek ve orada işlenecek. Bütün bunlar için vakit çok azdı. Çayları toplama zamanı önemliydi. Bu yüzden Salih Bey, "Hadi çabuk olun. Çaylar dallarda uzun süre kalmasın. Yağmurdan sonra kurur ve yerdeki şu otlardan farkı kalmaz. Bu bahçeden hiç para kazanamayız" dedi. Yağmur akşama kadar devam etti. Bu da işi iyice yavaşlattı. Bu yüzden yağmura rağmen mola vermediler. Sonunda çayları çuvallara koydular. Aşağıdaki düz araziye indirdiler. Vakit geldi ve çay bahçesinden çıktılar. İşçiler mutluydu çünkü bir günlük daha paraları birikti. Salih Bey ve ailesi mutluydu çünkü bir günlük daha çay işini bitirdiler. Salih Bey ve ailesi eve döndüler. Yıkandılar ve akşam yemeği yediler. Ayşe Hanım masayı toparladı. Salih Bey de bu sırada çay demledi. Turan ile Gökçe çok uykusuzdu. Uykusuzluktan gözleri kapandı. Ayşe Hanım çay getirdi. "Çocuklar, uyumayın, çaylarınızı için, uykusuzluğunuz geçer." Turan'la Gökçe çaylarını aldılar. Turan çayını içmeye başladı. Gökçe çok uykusuzdu ve elleri hep acıyordu. Bardağı tutacak gücü yoktu. "Birazdan içeceğim" dedi ve çayını masanın üzerine koydu. Ellerine baktı. Aklına gene aynı soru geldi. Kim bilir sorusu kesildi. Elleri dizlerinin üzerinde koltukta uyudu. Rüyasında tekrar çay topladı. En çok çayı o topladı. Çayları Türkiye'nin ve dünyanın her tarafına ulaştı. Milyonlarca insan onun çaylarını içti. Gökçe bir anda hepsini gördü. Ellerini uzattı ve onlara şöyle dedi. "O çayları bu ellerimle topladım. Uykusuzum ve ellerim acıyor. Ben de bir bardak çay içebilir miyim?" Rüyasındaki bütün insanlar ona aynı anda çay uzattılar. O sırada babasının sesi duyuldu. "Gökçe, kalk güzel kızım, haydi uyumaya git." Gökçe bir anda uyandı. "Çaylar nerede?" diye sordu. Babası, "Biz içtik, senin çayın da masada duruyor" dedi. Aslında o az önceki çayları sordu. Sonra anladı, hepsi rüyaydı. Masadaki bardağa dokundu, çay soğuktu. Kalktı, kapıya kadar gitti ve durdu. Babasına döndü ve şöyle dedi. "Baba, imparator olmak ister misin?" Babası önce şaşırdı, sonra da güldü ve şöyle dedi. "Bilmiyorum kızım, isterim galiba. Niye sordun? Ben de isterim ama sadece birkaç dakika." "Niye birkaç dakika? O sürede ne yapacaksın?" "Hiç, günlerdir çay topluyorum ama çay içecek vaktim olmuyor. Sadece bir bardak çay içeceğim."